Bugün sizlerle Aras'ta Minecraft'ta Survivor oynuyoruz. Hoş geldin Aras. Aras bu arada biraz bağır çünkü sesin gelmiyor herhalde şu an. Herhalde şu an sesin gelmiyor Aras.
Niye operatör yapmadı?
Ona şurası mı şimdi ya? Biraz tamam da biraz bağır. Sesin gelmiyor olabilir. Bağır biraz, sesin gelmiyor olabilir, tamam mı? Aras. Bağır biraz, sesin gelmiyor olabilir. Ben ağaç kırıyorum. Bu arada TP'lenmek yok ha bu arada. Ha. Arkadaşlar Aras'la birlikte daha fazla video gelmesini istiyorsanız Minecraft'ta, Survival'da 20.000 like atarsanız, ay 20.000 diyorum. Arkadaşlar önceki Roblox videomda da 20 2000 demişim. Ama zaten yorumları da yazdım. 15 like yeterdi. Ama sadece siz 5 veya 6 like atmışsınız. Ben tabii beni izleyenleri söylüyorum bunu. Söyledik ben. Neyse. Evet arkadaşlar, serisi gelecek bunların. Seri yapacağız.
Eren ben bir mağara buldum.
Ha.
Girmeyeceğim, ben çok
Evet. Bu arada ben kendime kılıç ve balta yaptım. Aa, kazma yapmayı unuttum.
Ben taş yapıyorum. O kömür buldum da kömür çok güzel. Ben şu anda çok derin bir mağara buldum galiba.
Evet arkadaşlar, bunları yaparsanız Minecraft'ta oynayabilirsiniz. Bu üçünü. Bu arada Minecraft'ta da arkadaşlar, gerçekte de Minecraft'ta da fidan dikmeyi unutmayın. Evet. Bunu gerçekten gerçekten ama gerçekten unutmayın. Değil mi Aras? Bu arada arkadaşlar, korona kurallarına uyuyorsunuz değil mi?
Çok yaparsın diye.
He arkadaşlar, korona kurallarına uyuyorsunuz. Bu arada ben evimiz için crafting table ve şey yapmaya başladım he.
Ben de crafting. Ben fırın yaparım. Bende 12 tane şey var. Abi ben neden o kadar yapıyorum?
Gel bir yere ev yapalım.
Eren bence birazcık yapalım, kapatalım. Bence evi meşe kütüklerinden yapmayalım. Bence
Bence meşe kütüğü. Ben meşe kütüğü severim.
şeyden kuş ağacından yapalım. O birazcık daha beyaz ya daha şey.
Bana ne, bana ne?
Eren ben sandık diye şey yaptım birazcık. Ocak.
Ben şu an köyü arıyorum da. Herhalde boşuna arıyorum. Lan, ay. Sandalyeden düştüm. Bu arada ben açlıktan öleceğim ha.
Eren envanter koruma yaptın mı?
Hayır.
Şey koruma yaptın mı? Ben kendimi öldüreceğim. Bana ben
Ya açmayacağım.
Ne?
Açmayacağım.
Hayır o yüzden değil. O konuşuyorum ya. Konum şeyde gözükmüyor yani. Sana TP'lenemeyeceğim.
Evet. Açmayacağım. Zaten kill de çekmeyeceksin. Kill çekemezsin. Normal survival yapıyoruz yani. Ya inek minek yok mu ya? Vallahi burada açlıktan ölüyoruz he. Ya ben ne bileyim.
Abi?
Ben ne bileyim. Nerede olduğunu ben de bilmiyorum. Ya ama aç olduğumu biliyorum. Ya hayır söyleme.
Hayır hayır. Nerede olduğunu söyle. Konumu Senin yanına gelin.
Eksi 72, eksi 72, 71, 100, 196.
Ha, dur ben sağdayım.
Lan! Ben bu arada açlıktan ölüyorum.
Ne?
Ben açlıktan ölüyorum ha. Koy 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 gördüm. Lan. Lan.
Ben şu anda eksi 64'teyim.
Abi koyun buldum. Gel buraya. Yemeğin lazım. Bir açlık barı. Abi ben açlıktan ölüyorum bu arada. Ay şarkı söylemeyeyim. Telif yerim.
Hayır kaçma. Domuz. Hayır, iki tane çıktı.
Bu arada domuz eti yemiyorsun değil mi? Domuz eti yemiyorsun değil mi?
Minecraft
He?
Oğlum sen neredesin ben? Seni arıyorum, kayboldum neredeyse.
Sen ne yiyorsun? Ne? Hangi hayvanla besleniyorsun?
Tavuk, domuz, hem gerçek misin?
Domuz niye yiyorsun? Haram haram.
Tamam işte tavuk yenmez mi? Tavuk güzel bir şey. Et.
Evet de domuz niye yiyorsun?
Ama domuz eti de yiyor. Ama yemez.
Ama niye Minecraft'ta yiyorsun?
Yapmış olalım ya tavuk mu yiyeceğiz? Aa inek buldum. Geliyorum. Ben şu anda cennetteyim. Burada hayvanlar falan var. 3 tane tavuk çıktı.
Bakın arkadaşlar bunlar taktik taktik. Bakın görüyor musunuz? Nasıl daha çıktım. Evet burada koyun avlayabilirim artık. Evet. Koyun. Ay bir sürü çıksa. Ama bunları pişirsem daha mantıklı değil mi? Şöyle hemen bir fırın yapayım.
Cennetin altına girdim. Bir sürü domuz sesleri geliyor.
Gece oluyor.
Evet ve ben seni bulamıyorum. Özellikle değişik yer.
Abi benim açlığım var. Ve abi kolay da şu an. Yani canavarlar gelecek.
Ya ben kesin bir dakika öldüreceğim.
Ben de. Şu an abi koyun eti pişireceğim ben.
Abi bir dakika geliyor ya. Bir tane
Şu an ben kendime sığınacak bir yer yapabilirim. Bunu başarabilirim. Kendime sığınacak bir yer yapabilirim. Ama bir günlük.
Eren burada. Aha! Siyah koyun buldum Eren. Öldürmeye gidiyorum.
Arkadaşlar şöyle bir günlük arkadaşlar yer yapıyorum.
Gitme. Koyun yanında koyun.
Çünkü abi arkadaşlar. Lan! Lan! Canavarlar doğmaya başladı. Ölün!
Eren neredesin? Söylesene, ben kayboldum.
Lan! Canavarlar doğmaya başladı diyorum sana.
Nasıl olmaya başladı.
Hemen abi benim şu yeri yapmam lazım. Küçük sığınacak yeri.
Eren bana yardım et. Ben seni öleceğim.
Ya sen neredesin ki? Bana yardım etmelisin diyorum.
Ben eksi 34, 69, 231'deyim.
Evet. Şu an abi meşale yapabilirim bir tane.
İskelet peşi mi?
Ah.
Abi öleceğim.
Tamam.
Eren envanterini bana aç, öleceğim. Öldüm.
Ne yapalım? Eşyalarını bulman lazım.
Abi nereye gidemem ki?
Bana ne?
Burada bir sürü ev var.
Bana ne? Ya ben kendime sığınacak bir yer buldum. Ay buldum diyorum, yaptım. Ya konumu söylüyorum tamam ya. Eksi 40 79 250. Demir. Sen kendime bir pencere yaptım. Oradan bakıyorum. 79.
O zaman ne mutlu sana. Şu an gerçekten küçücük bir yer buldum. Kendime küçücük bir yer yaptım. Abi ben herhalde açlıktan öleceğim. Arkadaşlar ben şuraya spawn point'imi de çekemiyorum. Spawn point de çekemiyorum. Evet. Abi envanteri koruyu açtım bu arada. Ve kendi oluşumumu kendi yani spawn point ayarladım. Spawn point çektim. Ah! Bak küçük bir yer yaptım. Ay yanlışlıkla sana vurdum. Lan!
Acaba bizi buradan görsem mı?
Lan lan dur dur. 1,5 kalbim kaldı.
Bak bende taş kılıç var.
Abi 1,5 kalbim kaldı. 1,5. Neyse öldür ya öldür.
Ya dur sana yemek vereceğim. Al.
<laughs>
Ne yaptı?
Lan bana domuz eti veriyorsun. Bana domuz eti veriyorsun.
Yeah.
Domuz eti yemem ben. Yemem. Var.
Bir tane tane set çeksek.
Hayır, öyle bir şey yok.
Eren neden şey öldürüyorsun? Ben yemedim.
Yok. Var ya ben senin ya.
Ana özür dilerim ben alışmışım. Dur yine gece yarısı yapalım.
Ben yaptım.
Ben de bir
Zaten evin yanındasın. Aa, teşekkürler. Lan.
nasıl bir şey beni öldürdü ama benim lan ödümü patlattı o.
<laughs> Abi.
Enderman gördüm, çabuk gir.
Lan elimdeki tüm tatlılar bitti benim. Ne yapacağım?
Ben de toprak var.
Lan toprak tamam, kapa kapa. Abi bir günlük toprakla yaşayalım ya.
Şurada kömür var. Sen bunları neden kazmadın?
Kazdım biraz.
Ya ne yapıyorsun?
Lan çekil. Kapıyı ver kapıyı.
Öldün mü? Tek değil öyle.
Örümcek sesi duydum.
Sen seni koru. Dur ben sana taş koyayım.
Lan!
Eren ben ölüyorum şu anda. Eren bu evi düzeltmeliyiz. Acil.
Evet çünkü Aras Bey buraları kırdığı için her şeyi.
Tamam kapıyı yap işte, kapıyı koy.
La kapıyı ver.
Ben orada dur ben koyayım. Ya Eren ben ne yapıyorum?
Gel şimdi.
Sabah olmasını gel abi yapalım Eren.
<laughs>
Eren böyle yapma.
Lan Enderman ışınlandı.
Ne?
Ay, Enderman abi burada.
Gitsene.
Ulan bak ben seni öldürürüm. Benim yurdum var mısın?
Çekilme için yapıyorum. O bu arada video 18 dakika olmuş. Hadi kapatalım.
18 dakika olmuş.
Evet arkadaşlar, bugün videonun sonuna geldik arkadaşlar. Şurada bırakalım, gel. Korona kurallarını uymayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Bay bay. Dur. Bir dakika. Bay bay.